Merhaba arkadaşlar, Mehmetcan Oyun Sever kanalına hoş geldiniz. Bu sefer internet oyunu değil de bu web mesela internet yok diyelim. Bu dinozor çıkıyor. Aslında bu bir oyun. Size göstereceğim nasıl bir oyun olduğunu. Çok güzel bir şey. Kaktüslerin üzerinden zıplıyorsunuz böyle. Space'e basarak. Game over. Kaktüslerden zıplıyorsunuz. Amacımız o. Rekor kırmak. Hayda. Bu video iki dakikalık olabilir. Her saniye zıplıyoruz oluyor. Şimdi yapıyoruz olmuyor. Nedense çok garip bir durum var. <clears throat> Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Bu video çok kısa. Bu yüzden hiçbir şey <clears throat> yapamayacağım. Yani beğenmeyin ya da beğenin. İkisini de tıklayabilirsiniz. Benim için fark etmez. Bence beğenin çünkü bu videolar için yarım saat uğraşıyorum. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yani internetiniz olmadığı zaman bu oyunu oynayabilirsiniz.